Diyarbakır'da bir hafta önce boşandığı ikinci eşinin kapısına gidip bıçağı boynuna dayayarak görüşmek istedi. Diyarbakır'ın Yenişehir ilçesinde bir hafta önce boşandığı ikinci eşinin kapısını dayanan eski eş, boynuna bıçak dayayarak eski eşiyle görüşmek istedi. Şahıs, polisin ikna çalışmaları sonucu gözaltına alındı. Olay, Yenişehir ilçesi Üçkuyular Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre, Mehmet Ç., 7 yıllık ikinci eşi Merve Ç. ile bir hafta önce şiddetli geçimsizlik nedeniyle boşandı. Eski çiftin çocuklarının velayeti baba Mehmet Ç'ye verildi. Mehmet Ç. çocuğunu annesinin yanına bıraktı. Mehmet Ç. annesiyle birlikte Üçkuyu TOKİ 1. etapta oturan eski eşi Merve Ç'nin evine gitti. Kapıyı açmayan Merve Ç., Mehmet Ç. ile tartışma yaşadı. Tartışma üzerine eski koca, boynuna bıçak dayayarak görüşüp barışmak istedi. Komşuların haber verilmesi üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Polis ikna etti, şahıs gözaltına alındı. Polis ekipleri, Mehmet Ç'nin bıçağı bırakması için yaklaşık bir saatlik ikna çalışması yürüttü. Yoğun uğraşlar sonucu bıçağı bırakıp ekiplere teslim olan Mehmet Ç., sağlık ekipleri tarafından boynuna verdiği zarardan dolayı olay yerinde ilk müdahalesi yapılarak hastaneye sevk edildi. Mehmet Ç. tedavisinin ardından karakola götürülürken, eski eşi Merve Ç. de şikayetçi olmak üzere ekipler tarafından karakola götürüldü. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.